Evet arkadaşlar, burada bir anı defterimiz var. Burada konağımıza gelenler anı defterine yazıyorlar. Burada güzel yazılar var. Sanatçılarımızın yazdığı yazılar var. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Ben size burada çamaşırlarımızı yıkan, burada yıkanıyor. Aslında bu makine içerideydi. Şu anda dışarı çıkarmış. Burada 4 odamız mevcut. Biz üst katlara çıkalım. Kilimlerimiz. Bu kilimleri de bu şekilde kazlambamız. Bu kilimleri bu şekilde ben çaktım. Şuralara şeritleri. Gördüğünüz gibi semerimiz mevcut. Eski ütümüz mevcut. Şu anda buharlı ütüler çıktı ama bunda kömür atıyorduk biz bunun içine. Eski kömür odalarımız. Şunlar da tavalarımız var. Süt bakracımız var. Çaydanlığımız var eskiden. Tepsilerimiz, küçük ütümüz var. Evet, gördüğünüz gibi buradayız. Atatürk resmini Tayyip Bey'le beraber astık. Saat 9'u 5 geçede durdurduk saati. Atatürk'ü de rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Burada çay semaveri var. Bunları koyduk. Gördüğünüz gibi kıyma makinemiz var. Kahve makinemiz var. Misafirlerimizin çocukları için beşiklerimiz mevcut. Burası salonumuz. Gördüğünüz gibi. Bunlar da eskiden su, kömür koyulup su ısıtılıyordu. Radyomuz mevcut. Gördüğünüz gibi eski eserler çok güzel. Bu da Mudurnu'nun eskiden araba olduğu bir bina bura. Burada Tayyip Bey'e klip çekebilir miyiz diye iznimizi aldık. Tayyip Bey'e klip çektik. Gördüğünüz gibi numaralar 301'e çıktı. 201'den 302. Evet, odalar çok güzel. Gördüğünüz gibi televizyonlu, dezenfeksiyona kadar, banyosuna kadar, eski dolabımız, yatak örtüleri ve perdeler Bolu'dan bizim bir arkadaşımıza ait perdeleri yaptırdık. Okul arkadaşımızın sandalyeleri aynı şekilde düzen yaptık odamızın. Tabii bu binalarda sigara içilmesi yasak. Evet, bir katımız daha var. Ben size o katı da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Eski kilimleri buraya ben merdivenlere kayılmasın diye yaptık. Evet, bu yatağımız çok güzel. Benim torunumun yatağıydı bu. Baran'ın. Buraya hediye ettik. Altında yatak, yastığı, yorganı falan güzel. Gördüğünüz gibi açılır, kapanır bu. Şu anda orta yerinde bir şey var. Bunu kapatabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Odalarımızın numaraları 200, 300 ve 400 diye geçiyor. 14 odalı, 7 salonlu. Evet arkadaşlar, şimdi gelin odasına giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi burası gelin odası. Gelin ve damat odası. Çok güzel. Tayyip Bey'in bana tabii bir sözü var. Burada bir akşam kalabileceğiz. Evet, burada Sefa kardeşime klip çektik. Burada rüyadan uyandığı sahne var burada. Neriman Dolan Gel diye klip Sefa kardeşimle beraber çektik. Seyredebilirsiniz. Güzel bir konağımız, işlemeli tavanlarımız gördüğünüz gibi. Şu anda fiyatlar 300 liradan başlıyor sanırım. Bir de size balkondan size gezdireyim. Evet, gördüğünüz gibi Mudurnu harika bir şehir. Yıldırım Beyazıt Camii, Yıldırım Beyazıt Hamamı. Şurada da Orhan Gazi Hamamı. Gördüğünüz gibi. Kurban Bayramı yaklaşırken cambazlar da konuşuyorlar. Ergün'e bir selam gönderin. Evet, Ergün telefonda konuşuyor. Gördüğünüz gibi karşıda Hisar Tepesi. İnşallah buraya güzel şeyler olur yakında, ileride neyse. Artık belediyemiz Büyük Cami de güzel. Atatürk Meydanımız inşallah daha güzel olacak ileride. Sinne Tepemiz bizim evin olduğu bir kısım. Evet, Mudurnu çok güzel. Burası Turgut Astarcı arkadaşımızın evi. Burada konakta kınalarınızı, düğünlerinizi, özel günlerinizi yapabilirsiniz. Tabi selamı söyleyenlere indirim var. Mudurnu çok güzel, sakin şehir. Evet, balkondan da size gösterdim.
Evet, mini buzdolabı da mevcut burada. Burada da her şeyinizi koyabilirsiniz. Burada da güzel bir odamız var. Evet, gördüğünüz gibi yataklar çok harika. Bunları biz özenle yaptık. Rahat edeceğiniz. Ilgın Tekstil. Evet. Bolu'da Ilgın Tekstil. Uğrayabilirsiniz. Benim arkadaşımın bu. Evet. Ocakbaşı. Eskiden burada ateş yanardı. Isınması için ibriklerimiz, saç kurutma makinelerimiz ve banyomuz, tuvaletimiz çok güzel, modern. Tavanlarımız yıldız şeklinde. Bunlara biz çok özendik. Kalorifer tesisatımız ve çocuklar için ek yatağımız da mevcut. Evet, gördüğünüz gibi herkese selamlar, sevgiler. Beni takipte kalın, beni izlemeye devam edin. Ben sizler için güzel şeyler yapıyorum. YouTube kanalından da beni takip ederseniz çok memnun olurum. Üye sayım şu anda 103 civarında. Engin Ersoy'dan kardeşime yetişemedim. Onun 1000 tane falan var üye sayısı. Sizlere abone ol düğmesine bir basın, abone oluverin. Benim kliplerimi, videolarımı oradan seyredin. Sizden rica ediyorum, YouTube'a girin. YouTube'da Sabahattin Yaşar, benim videolarım var. Bulun, Ferdi Tayfur'la beraber fotoğrafım olan bir kısma girin. Mudurnu Z kuşağı yazın çıkar. O şekilde beni takipte kalırsanız güzel bilgiler edinirsiniz diye umuyorum. Hepinize buradan selam sevgilerimi sunuyorum. Evet, gördüğünüz gibi sayfa dostlarıma da o şekilde yaptım. Şurada bir odamız daha var. 403 numaralı. Evet, burada ışıklar açık kalmış. Bahaneyle. Ama niye sönmüyor bu ışıklar? Burada anahtar bozuk herhalde. Bunu Tayyip Bey'e buradan canlı yayından seyrediyorsa çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi torunum Baran'ımın ilk sene kaç? 12 yaşında şimdi, 13 yaşında. Sene kaç olur? 10 yıl önce 2003, 1993, 2003 yıllarında o zaman almıştık. O merdivenlere çok uğraştık. Evet. Gördüğünüz gibi güzel. Buraya da gemici saatimizi astık. Kabak oymalı. Burada VC'miz var. Çok güzel bu yazlar. Arkadaşlar. Buraya çok güzel uğraştık konağımıza. Evet, bu da Mudurnu'nun eski bir resmi.
Evet, guguklu saat. Bunu internetten aldık da o zaman ucuz bir fiyata. Şu anda çok pahalı. Bayağı bir büyük bir şey. Burada bu da kahve, içine kahve koyuyorduk. Mis gibi kokuyor mu bakayım bir. Evet, kahve. Hala kokusu var. Kokusu içinde. Buna kahve koyuyorlardı. Kahve saklıyorlardı. Ahşap. Evet, bu da sübek. Arkadaşlar, bu sübek gördüğünüz gibi küçük bebek çocuklar için pipisine taktıktan sonra bezle sarılıyor bu. Düşmemesi açısından bacağına sarılıyordu. Biz küçükken bunlardan kullandık. Burada naşıbımız var, pürmüzümüz var. Evet, burada güzel cezvelerimiz var. Şunlar da eskiden ısıtılıyordu. Isıtma cihazı olarak kullanılıyordu. Gördüğünüz gibi konağımız bu şekilde. Fuat Armutçuoğlu isminden geliyor demiştim bu konağımız. 1886-1962 yıllarında yaşamış bir zatımız bu. Tayyip Bey'in kayınpederi oluyor herhalde. Reşat Ünsal ve Tayyip Bey üzerinden 2010 yılında yaptık biz burayı beraber. Gördüğünüz gibi eski resimler var. Ahşaptır. 3 katlı, 14 odalı, 4 salonlu, 28 yatak kapasiteli. O şekilde yapılmış. Tarihe, kültüre uygun bir şekilde yapılmış. Yıldırım Beyazıt Camii, Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılan büyük camiyi görebilirsiniz. Ziyaret edebilirsiniz. Tarihi hamamı görebilirsiniz 15 metre buraya geldiğinizde. Kanuni Sultan Süleyman Camisi'ne gidebilirsiniz 150 metre. Ayrıca Tarihi Saat Kulesi'ni görebilirsiniz. 1890 yılında yapılmış bu Saat Kulesi. 2-3 defa yangın geçirmiştir. Ama şu anda yapılmış. Selahattin Bilgiç tarafından da şu anda ayarları yapılmış. Her saat başında vurulan bir saat şeyimiz. Gördüğünüz gibi Fuat Armutçuoğlu bu zatımız. Kültür Vakfı'nı gezebilirsiniz. Aile Çay Bahçesi'nde çay içebilirsiniz. Babas Kaplıcası var. 4 kilometre uzakta Mudurnu'ya. Abant Gölü'ne 17 kilometre uzaktayız. Sülük Gölü var 70 kilometre Taşkesti tarafında Karamurat Gölü var. Sarat Kaplıcası var 30 kilometre. Sünnet Gölü var 28 metre. Mudurnu'yu gezebilirsiniz. Eski resimler bir harika gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, eskiden biz bu yıldızlı şapkalardan giyerdik. Gördüğünüz gibi o zamandan kalma bir resim. Öğretmenlerimize biz selam verirdik arkadaşlar o zamanlar. Gördüğünüz gibi sene 77'de ben liseden mezun oldum. 78'de mezun oldum. O zaman 75'te bu şapkalar kalktı. Evet. Yıldız şapkalarımız vardı. 1975 yılında biz okulun tavanına attık. O şekilde kaldırdık. Evet arkadaşlar, konağımıza gelebilirsiniz. Sıfır atık şeklindedir. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şu anda canlı yayınımız bitmek üzere. Şu tokmakların haline bakın, güzelliğe bakın. O şekilde iki tane erkek ve bayanların kullandığı tokmaklar bunlar. Şu bayanlar geldiği zaman çalıyor tik tik tik. Erkekler geldiği zaman aslan görünümlü tak tak tak. Tabii şu anda eşitlik var bay bayan. Mudurnu'muzun güzel konaklarından birisi. Mutfağımız o şekilde, lavabolarımız var. Burada klip çektik biz Ramazan Çelik'e Naciyem diye. Onu da YouTube kanalımdan seyredebilir, bana üye olabilirsiniz. O şekilde şimdilik hepinize buradan iyi günler diliyorum. Burada geyiğimiz vardı. Düşmüş herhalde geyiğimiz. Sadece boynuzları kalmış. Eskiden saman arabalarımız, at arabalarımız, öküz arabalarımız vardı. Onların tekerleri bunlar. Burada biz küçükken onların saman arabalarına biner, gezerdik. O şekilde. Ve yayık ayranı yapardık. Yayık olurdu. Gördüğünüz gibi bakraçımız var. Bu da öküzlerimize bayındırık, boyundur. Öküzler girerdi buradan, kafasını takardı. Buradan bir öküz, buradan öbür öküz veya dombaylar artık bir hayvan olarak. Burada tırmığımız var. Saman atma yabamız var. Bunlar da eski, bunları buraya koyduk ama boyanması gerekiyor tabii. Bakım istiyor. O şekilde. Konağımız bu şekilde arkadaşlar. Güzel. Gördüğünüz gibi Tayyip Bey işi biliyor, patron. Çok güzel. Daha anlatacak çok şey var da şimdilik benden bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. YouTube kanalımdan bana abone olmayı unutmayınız. Sabahattin Yaşar diye. Evet, konağımızın girişi bu. Kapımızı Yunus arkadaşım yapmıştı Karataş'tan ama daha sonra ahşaba güneşten dayanamayınca demir yapı yapıldı. Mimar Aytaç Eskicioğlu tarafından bura restore edildi. Kahvaltı için, yemek için gelebilirsiniz. Çok güzel bir konak. Hepinize şimdiden Mudurnu'dan yayınlar, iyi yayınlar diliyorum. Beni izlemeye kalın. Abone olmayı unutmayınız. Hayırlı günler istiyorum.